Selamlar dostlar, merhabalar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber çok güzel bir strateji göreceğiz dostlarım. Stratejimize geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım dostlarım. Açıklamalar kısmında bir Google Docs formumuz var. Formumuzu doldurarak V I P ailemize ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bütün sinyal gruplarımıza, birazdan da buraya koyarız dostlarım. Bütün sinyal gruplarımıza, bizim verdiğimiz işlemleri, analizlerimize, eğitimlerimize, tüm hepsine ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyorsunuz dostlar. Açıklamalar kısmındaki Google Docs formunu doldurmayı unutmayalım. Şimdi beraber stratejimize geçelim dostlarım. Bu stratejimizde Multiple C C I adlı bir indikatör kullanacağız dostlar. Yani üç tane C C I'miz açık olacak bu noktada. Tabi şu şekilde göstereceğim sizlere. Şimdi Multiple C C I yazacaksınız ama bunu İngilizce şu şekilde yazmanız lazım. Multiple C C I, bakın şu R S Anders yetmiş üç Multiple C C I V on olarak geçiyor dostlarımın ismi. yüz altmış iki tane kullanıcısı var. Bu C C I'da orijinalinde dostlarım yedi tane C C I açık. Fakat bizim yedi tane C C I'mize ihtiyacımız yok. Biz burada üç adet C C I kullanacağız. Şimdi girdiler kısmımız ilk başta length sıfır bir, sıfır iki ve sıfır üçü değiştireceğiz. Burada kapanış olarak kalıyor. yirmi bir olacak birincisi, ikincisi otuz dört olacak, üçüncüsü iki yüz olacak dostlarım. Buradan ardından hemen stil kısmına geçiyorum. Stil kısmında C dört, C beş, C altı, C yediyi bir kapatalım. C birde ayarımızı kırmızı renk ve kalınlığını bir tık arttıracağım. C ikide yeşil renk olacak ve kalınlığını bir tık arttıracağım gene. C üçte sarı renk olacak. Bakın şeffaflığını şöyle iyice arttırın. Bunun yüzde yüz yapın ve kalınlığını da bir tık gene bunun arttıralım dostlarım. P L iki, P L bir, iki yüz elli, iki yüz yirmi bunlar kalıyor dostlarım. Bu noktada da burada iki yüz elli ve iki yüz yirmi olarak değiştiriyorsunuz. Bu orijinalinde böyle gelmiyor. L sıfır sıfır kısmını beyaz yapıyoruz dostlarım. Şeffaflığı yüzde yüz arttırıyoruz. Sıfırda kalacak bu. N L bir, N L iki modlarını da eksi iki yüz yirmiye eksi iki yüz elli olarak ayarlıyoruz. Ardından P F değerimizi kırmızıydı. Kırmızı olup şeffaflığını yüzde elli yapıyoruz dostlarım. Bizim için yeterli. N F değerimiz yeşil olacak ve şeffaflığı yüzde elliye kadar arttırıyorum. Bu da benim için yeterli olacaktır. Şimdi ayarlarımız tümüyle bitti dostlarım. Tamam'a tıklıyoruz. Şimdi bu noktada dostlarım indikatörler, bakın üç adet C C I ekli bize. Zaten C C I indikatörü başlı başına güzel çalışan bir indikatör. Bunu R S I bazlı, R S I gibi indikatör olarak düşünebilirsiniz. Sadece C C I'yi kullanıp üzerine grafik üzerinde indikatör ekleyerek de kullandığım bir stratejim daha var. Onları da size bir sonraki videolarda zaten gösteriyor olacağım. Bu noktada dostlarım geldiğimizde burada amacımız şu. Bakın burada üç tane rengimiz var. Gördük mü? üç renkten bakın yeşil, kırmızı ve sarı renklerimiz var. Bu noktada yeşil veyahut da kırmızı renk.
Yeşilin altına, yani buradaki yeşilin altının altında mum kapattığında, özellikle yeşil bardan da bahsediyor olacağım burada. Yani her ikisi de aynı harekette X buradaki yeşil alanın altında kapanmış olacak. Örnek vermem gerekirse burada bakın kırmızı yeşil alanın altına şu noktada kapanış gerçekleşiyor. Şu mumun kapanışı. Fakat gördüğünüz gibi diğer iki C C I hala yeşilin üzerinde. Burada herhangi bir işlem kullanmıyorum dostlar. Bu arada örnek olarak gösterdiğimiz chart Euro doların Euro dolarda bir saatlik grafikte ben örnek olarak bunları gösteriyorum. Yani farklı pariteye geçerseniz farklı T P ve S L oranları kullanmanız gerekebilir. Birazdan buna ait T P ve S L oranlarını göstereceğim. Tabii ki de bu modify edebilir. Yani modifiye seçeneklerini, T P S L seçeneklerini değiştirebilirsiniz dostlar. Şimdi bu noktada geliyorum sizlere sinyal veren bir alanı göstereceğim. Bakın bu noktada burada fiyatım tak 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 diye düşüyor. C C I'ler de fiyatlarla beraber düştükten sonra son büyük kırmızı barda bakın bütün C C I'ler en az iki diyorum ben. En az iki olacak. Üçüncü de gelirse güzel. Ama en az iki tanesi bizim için yeterli. Tek olmaması lazım sadece. Bakın burada bütün üç C C I'de yeşil alanın altına geliyor. Bu bizim için bir sinyaldir. Bu mum kapandığında yukarı yönlü işlem alacağım dostlarım. Bu şeyde senaryolarda short işlem kullanmıyorum. Çünkü short işlemlerin hareketli ortalamalı ve R S I etkisi, C C I etkisi farklı iken long işlemlerin R S I, C C I etkileri zaten farklıdır. Zaten tüm indikatörlerde göreceksinizdir. Short işlemler ve long işlemlere kıyasla long işlemler her zaman daha tutarlı olur tüm indikatörlerde. Zaman fark etmez yani. Düşen trend zamanında bak, istersen yükselen trend zamanında bak. İkisini oranladığın zaman her zaman long işlemler daha çok T P getirecektir tüm indikatörlerde. Bunu deneyebilirsiniz dostlar. Şimdi alış pozisyonumu tıkladım. Kırmızı barda gördüğünüz gibi kapandığı an C C I'lerim altında olduğu için long işlemi girdim. Buradan projeksiyon kısmından alış pozisyonumu aldım, girdim. T P S L'm dostlarım durdurma seviyesini ben burada iki yüz sabitler, kar alma seviyesini üç yüze ayarladım. Yani bir risk edip bir buçuk kazanacağımız, örneğin yüz dolar risk edip yüz elli dolar kazanacağımız bir işleme gireceğiz dostlarım bu noktada. Dediğim gibi ben bunu euro dolara özel bir şekilde kurguladım. Bir saatlik grafiğe özel. Siz zaman dilimini düşürürseniz, zaman dilimini yükseltirseniz, pariteyi değiştirirseniz stop ve T P oranlarında oynamanız gerekebilir dostlarım. Hatta gerekebilir değil, kesin oynamanız gerekir. Onu da söylemiş bulunuyorum. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi aldık. Bir buçuk R'lık işlemi aldık. Cebimize T P'yi koyduk. beş tane sinyal göstereceğim. Sizlere yeterli olacaktır bu. Hemen geldim bakın. Özellikle bu C C I'lerde bakın hangi değerleri kullandığımızı unutmayalım. Kırmızı değer bizim için yirmi bir, yeşil değer bizim için otuz dört, sarı değer bizim için iki yüz. Yani artık sarının da aşağı düştüğü seviyeler. Genellikle işlemlerde ilk iki küçük olan, yani ellinin altında olan C C I değerlerimizde işlem alırken üçünün de geldiği az önceki senaryo çok çok nadir gerçekleşir. Çünkü iki yüzlük C C I Gerçekten fiyatta ciddi bir düşüş olduğu anlarda sadece çok ciddi bir miktarda düşer dostlar. Örnek vermem gerekirse bakın burada gene bir sinyalimiz var. üç tane C C I'den iki tanesi yeşilin altına düşerse bizi kurtarır demiştik. Bakın bu noktada da kırmızı ve yeşil olan yeşilin altına geliyor ve mumu kapatıyor. Fakat iki yüzlük sarı olan C C I bu noktada aşağıda konumlanıyor ama yeşilin altına kadar inmemiş gördüğünüz gibi. Burada bizim için bir sorun yok. Gene güzel bir sinyaldir ama üçünün de aşağı indiği sinyaller daha net sinyallerdir. Hatta o tarz sinyallere belki bir R değil iki R değil atıyorum bir R'da bakiyenin atıyorum yüzde ikisini risk ediyorsan o tarz bir işlemde ben olsam bakiye mesela yüzde beşini risk ederim. Zaten backtest'te o işlemlerin ne kadar kuvvetli olduğunu göreceksiniz sizler de. Kırmızı ve yeşil oldu, alta indi. Gördüğünüz gibi bakın C C I'nin bir sonraki bacağı burada. Şu kırmızı barda R'dan büyük bir düşüş geldiğinde iki barda aşağı doğru iniyor yeşil bandımızın altına dostlarım. Hemen buradan alış pozisyonundan aldım. Kapanışa koydum. Ayarlarımı yapıyorum. Kar al seviyem üç yüzdü. Stop seviyem iki yüzdü. iki yüz pip ve üç yüz piplik bir sinyalde işleme girdim ve şu şekilde gördüğünüz gibi pozisyonum T P oldu dostlarım. Hemen bundan bir önceki sinyale geçelim. Bakın sondan başladık, yani günümüzden başladık, geriye doğru gidiyoruz. Yani sizlere rastgele güzel çalışan yerlerden sadece sinyaller göstermiyorum. Bazı kanallar gibi dostlarım. Bunu da ayırt edici bir özelliğimiz olarak söyleyeyim. Neyse onu gösteriyorum. Sondan başlıyorum, geriye doğru gidiyoruz dostlar. Bakın buralarda herhangi bir sinyal yok. Herhangi bir sinyal yok. Bakın burada kırmızı tek başına altına inecek gibi olmuş ama inememiş gördüğünüz gibi dostlarım. Bundan kaynaklı burada herhangi bir sinyal yok. Zaten iki tanesinin minimum inmesi gerekliydi. Yeşil ve sarı zaten grafiğin ortasında. Geri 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 gidiyorum dostlarım. Bakın bu noktada gene kırmızı iniyormuş gibi olmuş ama diğer iki sinyal yukarıda. Gene iki sinyal yukarıda. Buralarda işlem yok. Bakın bu noktaya geldiğimde gördüğünüz gibi yeşil ve kırmızı C C I'm altına düşmüş. Altına düştüğü bar hangisi takip ediyorum. Bakın bu barda yeşil yeşil alandaymış ikisi de. Ardından hemen bir sonraki barda altlarına düşmüş. Neydi dostlar? İki tane sinyal bizim için yeterliydi. Sarı da zaten yeşil alana gelmiş, altına düşmemiş ama gene güzel bir konumda olduğunu söyleyebilirim sarının da. Burada alış pozisyonumuzu aldık. Long işleme girdik. Long kapattığında neydi dostlarım? iki yüz stop belirlemiştim ben buna ve üç yüz T P belirlemiştim dostlarım. üç yüz T P'mi de girdim. Gördüğünüz gibi işleme girdik. T P'mizi almış olduk dostlar. Gördüğünüz gibi üçte üç gidiyor fiyatım. Hemen geldim. Bakın buralarda herhangi bir sinyal yok dostlar. Bakın kırmızı altı düşmüş bu noktada fakat sarı ve yeşil alta düşmemiş. Tek sinyal bizim için yeterli değildi bildiğiniz gibi.
Bakın bu noktada kırmızı yeşil alanda ama alta düşmemiş. Bu noktada gördüğünüz gibi hemen bir önceki barda bakıyorum, yeşil ve kırmızı içeride. Bir sonraki barda hemen yeşil ve kırmızı alta düşüyor. Bu iki tane sinyal bizim için yeterliydi. Burada işleme girdim. Mum kapanışta işleme girdik dostlar. iki yüz stop kullanacağım ve üç yüz T P kullanacağım. Gördüğünüz gibi kullandım. iki yüz T, iki yüz stop, üç yüz T P kullandım. Yani bir buçuk R'lık bir işlem daha aldık. Gördüğünüz gibi bu işlemde T P oldu. Yani bir buçuk R'dan dört tane işlem aldık. Toplamda altı R kârdayız dostlar. Hemen bundan bir sonraki grafiğe geçecek olursam, bakın gene bu noktada kırmızı ve yeşil milimetrik olarak yeş-, yeşil alanımızın burada gördüğünüz gibi altına düşmüş ve mum kapanışında sinyali vermiş. Sarı düşmemiş fakat bizim için iki tane sinyal vermesi en azından yeterliydi. Bu noktada işleme giriyorum mum kapanışında. Mum kapanışında işleme girdim dostlarım. Stop'u yerleştirdim gördüğünüz gibi ve iki yüze üç yüz. Stop ve hedefimi yerleştirdim ve iki yüze üç yüz olarak işlemi aldım. Gördüğünüz gibi bu işlemde T P. beş tane sinyale baktık. beşi de T P oldu dostlar. yedi buçuk R'lık eğer bu işlemleri alsaydık kârdaydık. Şimdi az sinyal de vermiyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani Ekim ayından başladık gördüğünüz gibi sinyallere bakmaya. Şu an Kasım'a geçtik daha yeni. Yani bir ayda beş tane sinyal vermiş ve bu beş tane sinyalden iki R riske edilseydi toplamda yedi buçuk R çarpı iki yapıp yüzde on beş kasamızı tek sadece bu stratejiye bakarak kasamızı büyütmüş olacaktık. Belki bu noktada dediğim gibi farklı paritelerde veyahut da farklı zaman dilimlerinde backtest'i size bırakıyorum dostlar. G B P U S D, U S D Japon yeni, A U D U S D, işte altına bakabilirsiniz vesaire. Altında güzel çalışabileceğini tahmin ediyorum bu stratejinin. O çalıştığınız pariteye özel backtest yaptığınızda güzel bir stop ve T P seviyesi belirleyerek pariteye özel dostlarım bu çalışmayı eğer sizler de beğendiyseniz kendi trade'lerinizde kullanabilirsiniz dostlar. Bence gayet güzel bir çalışma olduğunu ben de sizlere söyleyebilirim zaten. Backtest'te de grafikte de gördük. O zaman stratejimizin sonuna geldik dostlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Açıklamalar kısmında da Google Docs formumuz var. Formumuzu doldurarak V I P ailemize katılabilirsiniz dostlar. Görüşmek üzere.